Merhaba arkadaşlar. Bu videoda çeviri yapacağız sizlerle. Cümle kurarken öğrencilerin zorlandığını biliyorum. O yüzden böyle bir çalışma yapma kararı aldım. Böyle Türkçe cümleleri İngilizceye çevireceğiz. Böylece de writing'de nasıl cümleler yazabiliriz siz de fikir edinmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi çevirmeye başlayalım. Şöyle biraz yakınlaşalım. Ne diyormuş bakalım. Çevre kirliliği ile ilgili konuların günümüzde en çok tartışılan konulardan biri haline geldiği ve her milletin sorunun nasıl çözüleceğini merak ettiği doğrudur. Arkadaşlar, burada konu çevre kirliliği. Bu cümleyi nasıl çevirebiliriz? Bakın burada doğrudur diyor. Şunu şunu yapmak şöyledir gibi cümleler. Mesela gereklidir. Şu şu şunu şunu yapmak önemlidir gibi cümlelerde it is that kalıbını kullanıyoruz. It is burada bir genelde sıfat oluyor. That ve de buraya bir clause, yani bir cümle öznesi olan, yüklemi olan bir cümle yazmamız gerekiyor. Tabii ki burası da öyle. It biliyorsunuz özne, yüklem ve daha sonra da buraya complement, yani tamlayan, yani bir sıfat koyabiliyoruz. Burada doğrudur var. True diyeceğiz. O zaman it is true that diyoruz burada. It is true that. Şimdi burada V var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani aslında iki tane that varmış gibi düşünebiliriz. Birinci that geldiğiye kadar çevre kirliliğinden başlıyor. Bakın, çevre kirliliği ile ilgili konuların günümüzde en çok tartışılan konulardan biri haline geldiği. Yani aslında burada geldi diyeceğiz. Şimdi ne geldi? Çevre kirliliği ile ilgili konular geldi. Konu derken bu bir sorun gibi düşünelim. The issues. İlgili diyeceğiz. Related değil mi? Related to ya da related with kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ne? Çevre kirliliği, environmental pollution. Burada environmental çevresel, yani bir sıfat, aslında pollution'ı niteleyen bir sıfat var arkadaşlar burada. Environmental bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi geldi yazacağız. Haline geldi daha doğrusu tabii. Hani son zamanlarda olmuş gibi. Mesela son 50 yıldır ya da 100 yıldır gibi düşünmemiz gerekiyor bunu. O zaman hangi tense'i kullanmalıyız? Evet. Present perfect. Yani have become, şimdi lardan biridir kalıbı. One of the most, en çok tartışılansa o zaman the most controversial issues Günümüzde diyor, bugün yani today ya da nowadays diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci that'i yaptık. İkinci that'e geliyoruz. Sadece bunu and ile bağlayabiliriz. Neymiş? O da bir cümle bakın. Her milletin sorunun nasıl çözüleceğini merak ettiği. O zaman şöyle düşünün. Merak ediyorlar değil mi? Yani her millet merak ediyor. Bakın burada Türkçe sizi yanıltmasın. Yani geldiği, yaptığı, ettiği gibi bir şeyi insan hemen İngilizceye çeviremiyor. Siz onu yaptı, etti diye düşünün. Çünkü biz zaten bunu that'le yapmış oluyoruz. Hani yaptığı, ettiği biliyorsunuz bir sürü ek var. Hani the, the, to çok var. Bunu biz zaten that'le yapıyoruz arkadaşlar. Siz normal cümleymiş gibi düşüneceksiniz bunu. O zaman merak ediyorlar diyelim. Her millet merak ediyor diyeceğiz. Ne diyebiliriz? And every nation wonders. Every nation wonders ya da is wondering diyebiliriz. About nasıl yapılacağı, edileceği, nasıl gidileceği mesela gibi cümlelerde ne diyoruz? Mesela how to go mesela nasıl gidileceği. How to şimdi sorun çözmek yani çözmek solve diyebiliriz arkadaşlar. Ya da tackle diyebiliriz. How to tackle the problem. Sorunun nasıl çözüleceğini burada bu arada how to gibi yapılar Türkçe'ye pasif olarak da çevrilebilir. O yüzden biz bunu how to gibi yazabiliyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bu tarz bir cümlede siz aslında iki cümle yazıyorsunuz. It is true cümlesi ve that'ten sonraki cümleler artık bir cümlede olabilir, daha fazla da olabilir. Şimdi bana göre bu sorunların çözümüne ya da en azından daha az tehlikeli hale getirilmesine hem hükümet hem de insanlar katkıda bulunmalı diyor. Öncelikle bana göre diyebiliriz. Ne diyebiliriz? In my opinion diyebiliriz. Biliyorsunuz I think diyebiliriz. From my point of view diyebiliriz. Gibi gibi. Katkıda bulunmalı. Kim bulunmalı arkadaşlar burada? Hem hükümet hem de insanlar. O zaman hem hem kalıbını hatırlayalım. Both and olacak. Both nokta nokta and nokta nokta kalıbı bu. Hem şu hem de bu gibi. O zaman both government and people, hem hükümet hem insanlar katkıda bulunmalı. Şimdi meli malı biliyorsunuz should diyebiliriz, must diyebiliyoruz. Ama sanki bu önemli bir konu değil mi? Yani must desek daha iyi gibi. Hani biraz daha böyle yapmalıyız, etmeliyiz. Bak yapmazsak kötü olur. Sonuçları kötü olabilir. O zaman must diyelim. Must Ne diyeceğiz? Katkıda bulunmak, contribute to. Contribute to ile kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi neye katkıda bulunmak? Bu sorunların çözümüne katkıda bulunmak. Yani çözmeye katkıda bulunmak. Burada arkadaşlar bir fiil daha getirmemiz lazım. O da yine tackle olabilir ya da solve olabilir. Farklı fiiller denememiz gerekiyor. Tackle yazmıştık. Bu sefer de solve yazalım. Yalnız bunu yaparken solve yazmayın arkadaşlar, bakın. Contribute to şeklinde kullanılıyor ya. To burada preposition. Eğer biz bir fiilden sonra preposition kullanıyorsak ve ondan sonra bir fiil daha yazacaksak preposition'dan sonraki o fiil ing olmalı arkadaşlar. Contribute to solving, bunu unutmayın. Mesela I am, şuraya yazalım örnek olarak, I am interested in playing chess mesela. Satranç oynamayla ilgileniyorum gibi bir cümle bu. Burada in preposition olduğu için biz playing yazdık. To play demedik ya da sadece play demedik. Bu önemli bir kural arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi. Solving bu sorunların çözümü diyordu. Bu sorunların, these problems ya da en azından daha az tehlikeli hale getirilmesini yazıyoruz şu an. Ne yapıyoruz? Or en azından at least make it less dangerous dedik ve bu kısım tamamlandı. Bir yandan çevremizi korumak için herkese büyük görev düşüyor. Burada arkadaşlar bir yandan derken body paragraflarının en başına ya da conclusion sonuç paragrafının en başına bir transition kelime yazsak iyi olur. Transition'dan kastım mesela sonuç paragraflarında in conclusion diyoruz ya ya da to sum up diyoruz ya, işte bunlar geçiş kelimesi gibi düşünelim. Bunlardan yazarsak iyi olur. Burada da bir yandan var. Yani hani diğer bir yandan diyecek mesela daha sonra. Önce bir yandan diyor. Daha sonra da işte ona bağlıyor. O zaman ne diyebiliriz? On one hand dedik. Şimdi transition'ı böyle yazıyoruz. Bir virgül çekiyoruz. Sonra cümlemizi yazıyoruz arkadaşlar. Ne diyormuş burada? Bir yandan çevremizi korumak için herkese büyük görev düşüyor. Arkadaşlar şimdi burada her Türkçe cümleyi İngilizce cümleye pat diye çeviremiyoruz. Çünkü biliyorsunuz bazen İngilizce düşünmemiz gerekiyor. Türkçenin o mantığı İngilizceye uygun olmayabiliyor. Bu cümle onlardan biri olabilir. Görev düşmek derken biliyorsunuz düşmek fall diyemeyiz yani. O yüzden burada sorumluluğunu üstlenmek gibi bir fiil var. O da bear, hani ayı kelimesi var ya, onu kullanmamız gerekiyor. O zaman herkes, everyone bears. Unutmayın arkadaşlar, yukarıda da vardı. Every vardı. Everyone'dan sonra every gibi kelimelerden sonra tekil düşünmemiz gerekiyor. Yani he olarak düşüneceğiz. Everyone bears ne diyor? Büyük görev. A great duty. Büyük kelimesini her zaman big gibi düşünmeyin arkadaşlar. Burada büyük bir cisimden bahsetmiyoruz. Büyük biraz daha yan anlamda olduğu için great kullandık. Şimdi gördüğünüz gibi önce herkese büyük görev düşüyor kısmını çevirdik. Şimdi de çevremizi korumak için, yani cümlenin amaç kısmı cümlede daha sonraki kısımlara geliyor. O zaman to ya da ne diyebiliriz? In order to ya da so as to protect our environment. Başlangıç olarak evdeki ebeveynler ve okuldaki öğretmenler gelecek nesillere çevremize nasıl daha az zarar verileceğini ve dünya anaya nasıl bakılacağını öğretmelidir. O transition kelime yine çıktı karşımıza. Başlangıç olarak burada to begin with diyebiliriz. Bunlar çok önemli kelime grupları arkadaşlar. Phrase'ler. Bunları kullanmamız gerekiyor. To begin with ya da zaten siz first'ü biliyorsunuzdur. Onu da yazalım. First diyebilirsiniz. Ya da initially diyebilirsiniz. Gibi gibi. Öğretmelidir. Kim öğretmelidir? Evdeki ebeveynler ve okuldaki öğretmenler. O zaman parents at home and teachers at school. Öğretmelidir. Değil mi? Şimdi önce özneyi yazdık. Daha sonra yüklemi yazıyorduk. Should teach. Kime öğretmelidir? Gelecek nesillere. The next generation. Şimdi bir şey hakkında öğretecekler. O yüzden buraya bir de about ekleyelim arkadaşlar. Bakalım neyi öğretiyorlar? Çevremize nasıl daha az zarar verileceğini. Bakın yine nasıl kısmı çıktı. Yani how to diyebiliriz o zaman, değil mi? Tabii ki şöyle düşünebiliriz. How to harm less diyebiliriz ama bu çok kullanışlı olmayabilir. Şöyle daha güzel bir kullanım var arkadaşlar. How to cause less harm. Yani bakın burada harm'ı isim olarak kullandık. Fiil olarak da kullanabiliriz. Ama burada bu şekilde kullanmak daha mantıklı olabilir. Neye zarardı? Çevremize nasıl daha az zarar verileceğini ise eğer to our environment.
Şimdi bir tane daha geliyor ve dünya anaya nasıl bakılacağını, bir de bu kısım var. Yine arkadaşlar have to take care. Burada look after da biliyorsunuz bakmak ama look after daha çok bir bebeğe bakmak ya da işte babaanneme bakmak gibi bir kullanım olabilir. Burada dikkat etmekten bahsediyoruz aslında. O yüzden take care kullandık. Of'u da unutmayalım. How to take care of Mother Earth. Çocuklara geri dönüşüm ve atıkları azaltmayı öğreterek hem ebeveynler hem de öğretmenler çok katkıda bulunabilir. Kim katkıda bulunabilir? Hem ebeveynler hem de öğretmenler. O zaman ne diyoruz? Both parents and teachers. Katkıda bulunabilir yüklemi yazıyoruz şimdi. Can contribute a lot. Çok demiş olduk burada. Çok katkıda bulunabilir. Şimdi yaparak, ederek var arkadaşlar. Öğreterek diyeceğiz. By ya da through diyebilirsiniz. Yani öğretme yoluyla diye düşünebiliriz bunu. Teaching, kime öğretmek, yine onu yazıyoruz. The children, çocuklara öğretmekten bahsediyoruz. Ne hakkında? About geri dönüşüm ve atıkları azaltma. O zaman recycling and reducing waste. Burada waste atık oluyor arkadaşlar. Ayrıca insanlar kişisel arabaları yerine toplu taşıma araçlarını kullanarak gaz emisyonlarını azaltabilir. Önce bunu yapalım. Ayrıca var yine transition kelimesi arkadaşlar. Also diyebiliriz. Besides, bunun yanı sıra diyebiliriz. Furthermore, dahası diyebiliriz. Moreover, yine dahası. Bunlardan birkaç tane bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önemli çünkü writing yaparken belki birkaç kere söyleyeceğiz. Niye sürekli also diyelim, değil mi? Yanında bir de besides deriz mesela daha sonra. Kim azaltabilir? İnsanlar. People can reduce neyi? Gaz emisyonlarını. The gas emissions. Ne yaparak? Toplu taşıma araçlarını kullanarak. By using public transport. Şimdi ne yerine? Kişisel arabaları yerine. Instead of ya da arkadaşlar rather than diyebiliriz. Rather than daha iyi olabilir burada. Rather than personal cars. Ve and'imizi de ekleyelim. Kısa mesafeleri yürümeyi veya iş yerlerine yürüyerek gitmeyi tercih edebilirler. Yine o zaman edebilir dediğine göre şimdi bir daha people demiyoruz arkadaşlar. And ile bağladık çünkü zaten. Can prefer to walk, değil mi? Yürüyerek gitmeyi tercih edebilirler diyor. Walk kısa mesafeleri diyebiliriz. Walk short distances veya iş yerlerine yürüyerek gitmekse bir daha walk yazmayalım o zaman. Or to their works ya da workplaces daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bu serinin devamı kesinlikle gelecek. Çünkü bu Türkçeden İngilizceye düşünmek önemli. Bu dokümana açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.